Şarkıcı Işın Karaca, sosyal medya ve televizyon kanalları üzerinden kendisi ve kızı hakkında kişilik haklarına rahatsızlıkta bulunduğu iddiasıyla eski eşi Sedat Doğan hakkında konuşmama kararı aldırdı. Işın Karaca'nın avukatı Levent Karakoç, bu kararla birlikte Sedat Doğan, Işın Karaca ve kızı hakkında ömür boyu konuşamayacak. Eski eşi ve kızı hakkında iyi, kötü, olumlu ve olumsuz bir beyanda bulunamayacak. İsimlerini dahi anamayacak, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşmasına Işın Karaca'nın avukatı Levent Karakoç katıldı. Duruşmada söz alan Işın Karaca'nın avukatı Levent Karakoç, Sedat Doğan'ın eylemlerinin niteliğinde olduğu sabittir. Davalının, müvekkil ve küçük kızının kişilik haklarına rahatsızlık taşıyabilecek paylaşım ve yorumlar yapmamasını ve konuşmamaya mahkum edilmesini istiyoruz, dedi. Kararını açıklayan mahkeme, Işın Karaca'nın davasını kabul etti. Sedat Doğan'ın hukuka aykırı eylemlerinin tespitine karar veren mahkeme, Işın Karaca ve çocuğunun kişilik haklarına rahatsızlık taşıyabilecek benzer fiillerde bulunmamasına ve herhangi bir medya iletişim aracında konuşmamasına karar verdi. Duruşma çıkışı açıklama yapan Işın Karaca'nın avukatı Levent Karakoç, bu dava Işın Karaca ya da Sedat Doğan'ın karşılıklı davası değil. Bu dava tamamen küçük çocuğun geleceğinin korunmasıyla ilgili. Bu kararla birlikte Sedat Doğan'ın eski eşi Işın Karaca ve kızı hakkında haber ve yorumlarda bulunması tamamen yasaklanmıştır, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.